Ah. Aa, bu da ne? Ah, git. Yeter. Git buradan. Ah, uf.
Çocuklar siz ne istiyordunuz?
Nesquik.
Aa, işte burada Nesquik. Hadi gidin dolduralım tabaklara. Güzelce yiyin. Getirin bakalım. Ah, ses duydunuz mu?
Ne oldu? Evet.
Aa, Ahmet ne oldu sana?
Ne oldu baba?
Şuram bir şey ısırdı yine.
Ya yine mi bir şey ısırdı?
Evet ya.
Bakar mısınız?
Acaba ne ısırdı? Aa, bakar mısınız? Morarmış oran.
Çok ağrıyor ya.
Dişisi var baba.
Yapmayın ya.
Ahmet ne oldu ki? Görmedin mi ne ısırdığını?
Bilmiyorum. Hiçbir şey görmedim.
Allah Allah.
Baba sen dinlenmedin ya ondan.
Ha, gideyim o zaman ben yatayım ya.
Rüya gördün galiba.
Hadi sen yat o zaman.
Tamam abi, gideyim de yatayım ben çocuklar.
Hadi bakalım.
Döktüm Nesquik.
Hadi bakalım Nesquik'imizi dolduralım. Aa,
Ne oldu?
aa, bu ne ya?
Anne ses geliyor. Evet.
Ne oldu yine ya? Neden bağırıyor babanız?
Anne bakalım mı?
Evet bakalım anneciğim ama yavaş gidelim tamam mı? Aa, yine ne oldu acaba? Ay kapı da örtük.
Anne anne babam vampir olmuş.
Anne, vampire
Çocuklar gerçekten vampire dönüşmüş babanız.
Evet. Anne geliyor.
Ay bize doğru geliyor.
Anne kaçalım.
Aa, kapıyı ört ört, kapıyı da gelmez. Ay, hemen örttük. Aa, çocuklar gördünüz mü?
Anne bir şey olur mu?
Ya bilmiyorum çocuklar, olabilir, yaklaşmamamız lazım. Etraftaki sisleri gördünüz mü?
Evet.
Her tarafı sis basmış. Aa, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ki.
Düşünelim bakalım biraz, ne yapabiliriz?
Bize bakalım mı?
Acaba babam ne yapıyor bakalım mı bir kenardan? Aç bakalım. Nerede olduğunu bana söyleyin.
Koltuğun üstünde bize bakıyor anne.
Evet. Koltuğun üstünde mi?
Evet, bize geliyor anne.
Çocuklar, sisler buraya kadar geldi.
Evet.
Ay, inanmıyorum, bakar mısınız? Her tarafı sis bastı. Açın bakalım babanız ne yapıyor?
Hii, ne yapıyordu ya?
Anne.
Ha, İnanmıyorum. Bak yine koltuğun üstüne çıkmış.
Anne.
Bu hareketlere bak. Aa, yaptığı hareketlere bakın ya. Ne yapıyor? Ay bize doğru geliyor. Ya git git Ahmet. Ay kapıyı tuttu.
Anne. Bakalım da babamı kontrol edelim.
Ama girmeyin çocuklar ya.
Girelim anne.
Girelim girelim.
Girelim. Evet.
Girmeyin girmeyin.
Girelim. Bir şey olmaz. Ha, yok. Evet.
Neredeymiş babanız?
Arayalım şöyle. Yok ki.
Saklandı kesin. İyice bakalım da korkutmasın bizi. Yok mu? Acaba nereye saklandı ya? Gitti mi yoksa? Aa, nasıl gidecek? Kapı örtüktü. Değil mi?
Evet. Evet. Acaba balkondan mı?
Balkonda mı? Gel balkona bakalım. Geç geç geç. Balkonda mı?
Hayır.
Yok mu?
Hayır.
Balkonda da yok.
Hayır. Yok.
Çocuklar, babanız gitmiş galiba ya. Ne oldu?
Anne karaltı geliyor.
Nerede karaltı?
Anne.
Aa, oraya mı saklanmış? Hii! Ay çocuklar burada çıkmamız lazım. Hadi gelin çocuklar, gelin gelin.
Anne.
Gel gel. Aa, Fatma'yı tuttu.
Anne.
İnanmıyorum ya. Ay.
Açılmıyor anne.
Ay orada kaldı Fatma. Fatma'yı yakaladı ya.
Anne bir şey olur mu?
Kesin Fatma'yı da vampir yapacak.
Evet.
Ne yapacağız ya?
Anne bir tane bakalım mı?
Bakalım mı ya? Çok merak ettim ya. Ne yapıyor? Acaba ne yapıyor? Ne yapıyor?
Anne orada orada orada.
Ne yapıyor?
Orada.
Isırıyor mu? Hulusi gördün mü?
Evet.
Fatma'yı bayıltmış. Ay ısırıyor bak bak. Ay yapma yapma. Ahmet kendine gel ne olursun ya.
Evet. Anne.
Geliyor geliyor.